Herkese selamlar dostlarım. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz birazcık seyahatteydim. Norveç'i falan gezdim, gördüm. Ve artık tekrar Kürtçü misali evimize döndük. Bundan sonraki dönemler böyle çok kaliteli içeriklerle sizi bombardımana tutacağım. Ben normalde kışı sevmem. Eskiden kışı sevmiyordum ama YouTube kariyeriyle beraber muhtemelen kışı daha çok seviyorum. Neden? Çünkü artık daha çok evde olup böyle işte bitki çayları içip içerik üretiyoruz. Sizler de az geziyorsunuz ve sizlerin de daha çok ilgisini çekiyor. Arkadaşlar çağımızın en büyük problemi aslında ekonomi. Öyle ki ben Norveç'e gittim ve Norveç'te bana dert yanıyor. Diyor ki artık geçim çok zor, hayat çok pahalı. Norveçlilerin arkadaşlar kişi başı gayri safi milli hasılasına baktığımız zaman bir kişi yılda yaklaşık 82 bin dolar para kazanıyor. Ortalamadan bahsediyorum. O da yaklaşık aylık 6800 dolar gelirden bahsediyorum. Bu kişi bile dert yanıyor. Türkiye'de bu para onda biri. Hatta onda birinden daha az. Hal böyle olunca biz Türk halkı, işte bu millet hep beraber işte Kürdü, Çerkezi hepimiz çok daha fazla ekonomiyle ilgilenmek zorunda kalıyoruz. Biz de nasıl para kazanırız? Nasıl doğru yatırımlar yapılabilir? Öğrendiğimiz tecrübeyle, kendimizi geliştirdiğimiz tecrübelerle, işte yaptığımız mantıklı yatırımlarla bunları size aktarmaya çalışıyoruz. Bugün şuna bakacağız. İşte son 5 yılda dolar, bitcoin, bist, Nasdaq, efendime söyleyeyim petrol, neye yatırım yaparsak en çok kazandırmış ve bunun projeksiyonu nasıl olur? Bugün bunlara bakacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için finans ve kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa da sizler de kanala abone olarak, katılarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi Türkiye'de yıllarca yatırım denildiği zaman eskilerimiz şunu bilir. Dolar ve altın. Üstelik bunu bankalarda da yapmıyorlar. Yastık altında veya fiziksel kasalarda yapıyorlar. Aslında biraz doğru bir şey bu. Manipülasyonu engelliyor ama zamanla işte bankalara gelmiş artık. Dolar ve altını insanlar bankalarda tutmaya başlamışlar. Oysa dolar zaten enflasyonu olan bir para birimi. Yani dolar zaten eriyor kendi başına zaman zaman. %100 koruma enflasyonu karşı. Sonra işte bu ülkenin yatırımcıları araba ve ev yatırımları yapmaya başlıyor. Son furyamızsa biliyorsunuz arkadaşlar bist. Deli gibi BIST'e başladı. Şimdi ben bugün son 5 yıllık performanslarına bakacağım. Evin bakacağım, bazı hisselerin bakacağım, BIST'in bakacağız vesaire. Hepsini tek tek irdeleyeceğiz, inceleyeceğiz. Bunların hepsini Türk lirasına karşı yapacağım. Yani Nasdaq'a bakarken de Türk lirası performansına bakacağım. Borsa İstanbul'a da bakarken Türk lirası performansına bakacağım. Benzin ya da işte petrol fiyatlarına bakarken de Türk lirası performansına bakacağım. Şimdi ilk olarak aslında ben arkadaşlar dolarla başlamak istiyorum. Normalde hep şu söyleniyor. Dolar çok arttı bu ülkede. Dolar çok arttı bu ülkede.
Biz para biriminde çok yüksek enflasyon olan bir ülkeyiz biliyorsunuz. Peki bu ülkede dolar son 5 yılda, yani bu ne demek? 2018'in Ekim ayından itibaren bakıyoruz. 2018'in Ekim ayından itibaren arkadaşlar dolara baktığımız zaman o dönemde dolar 5,82 TL idi. Bundan 5 yıl önce. Şu andaki seviyede 27,61 TL. Aslında devlet en çok politikasını dolara karşı aldı ve doların çıkmasını istemediler. Dolar aslında Türkiye'de en hızlı yükselen araçlardan biri değil. Ama dolar uygulanan baskı aslında bir yandan da diğer yatırım araçlarının çok yükselmesine sebep oldu. Yani şunu hep diyoruz. Ekonomide arkadaşlar finansal enstrümanlar kullanarak operasyonlar başarılı olmaz. Sonra da başka yerlerden çatlaklar patlaklar veriyor. Toparlıyorum. Dolar %373 kazandırdı son 5 yılda. Bundan sonraki yatırım aracı bakacağımız şey bu aralar hepinizin en çok ilgisini çeken konu bist olacak. Bu arada dostlarım artık videolarımızda gelen abone ve beğeni sayısına göre sokak hayvanlarına, kedilere mama bağışında bulunuyoruz. Her 10 aboneye 30 TL'lik, her 10 like'a da 10 TL'lik mama bağışında bulunuyoruz. Şu anda da birkaç bin TL oldu toplamda ve bunu da artık fişlerle beraber Twitter'dan da paylaşıyoruz. Bir sokak kedisini doyurmak istiyorsanız videoyu likelamanız ve abone olmanız yeterli. Şimdi geldik göz bebeğinizi, birçoğunuzun göz bebeği bist. Arkadaşlar bist endeksini incelediğimiz zaman 968 seviyelerinden 8495 seviyelerine geldi. Tüm zamanların rekorlarını kırdı vesaire vesaire. Toplamda da 8x yaptı. %800 kazandırdı. Şimdi bist insanları heyecanlı insanlar ama çoğu aslında kriptoyu tanımıyor. Çünkü mesela Borsa İstanbul'da %10 artış yaptığı zaman tavana takılıyor. Böyle durumda işte bir sonraki günü bekliyorsun alışveriş yapmak için. Ya biz kriptoda %200, %300'leri gördük. Göreceğiz de önümüzdeki süreçte. O yüzden buradan Borsa İstanbul yatırımcısına da sesleniyorum. Geçişleri yapmayı unutmayın. Kârda olduğunuz hisseleri elinizden biraz azaltıp işte kripto gibi yatırımlara ayırabilirsiniz. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Zenginliğin anahtarı bist ve kripto arasındaki geçişten bir video anlatacağım size. O videoyu da takip edin, bekleyin. Velhasıl arkadaşlar yaklaşık 8x yaptı bist. Ne dedim az önce? Biz bu halk çok sınırlı bir şekilde yatırım araçları kullanıyor. Mesela aranızda çoğunuz petrol yatırım araçlarını bilmiyordur. Peki petrole bakalım. Petrol arkadaşlar Brent petrol fiyatı 440 liralardan 2311 liralara geldi. Toplamda da %419 kazandırdı. Yani yaklaşık 4x yapmış. Petrolde hemen hemen dolara yakın bir şekilde çok sert kazandırmadan devam etmiş. Petrol bir kere çok sert kazandırabilir mi? Bence kazandıramaz. Niye? Dünya harıl harıl petrol üretiyor ve özellikle Avrupa ülkeleri ve Batı petrolü terk etmeye çalışıyor. Ciddi anlamda yenilenebilir enerjilere yöneliyorlar. Yani ben petrolü böyle muazzam bir yatırım aracı olarak görüyor muyum? Çok karlı bir yatırım aracı olarak göremiyorum. Bunu ilerleyen dönemlerde yine ara ara işleyeceğiz petrolü. Şimdi arkadaşlar petrolden sonra bu milletin göz bebeği altın. Yani olmazsa olmazımız. Altın bizim en değerli madenimiz, yatırım aracımız. Altın aslında dünyada çok değerli bir yatırım aracı. Neden? Çünkü Allah korusun mesela bir ülkede savaş çıktı. Diyelim ki Rusya'da savaş çıktı ve Rusya insanları göç etmek zorunda kaldı. Şimdi Rus rublesini yanına alıp götürse bile, örnek veriyorum Finlandiya gitti oradan. Finlandiya'da Rus rublesi geçerli değil. Ama altın geçerli olacak. Altın bu yüzden değerli bir maden. Altının özelliği ne? Dayanabilmesi. En büyük özelliği bu. Ve altına baktığımız zaman %651'lik bir artış var ve bu tabloya göre arkadaşlar BIST'ten sonra ikinci performansı da şu ana kadar altın göstermiş. Onu görebiliyoruz şu anki performansta. Ondan sonra petrol geliyor, sonra da dolar geliyor. Şimdi son zamanlarda en çok boğan konulardan biri bizi nedir? Konut. Bu ülkede çok ciddi bir konut problemi var. Ve hep şunu diyorum. Konut problemse konut para kazandırır arkadaşlar. Yani şu an konut çok ciddi bir problem. 10 milyon, 15 milyona yakın göçmen dalgasıyla karşı karşıya kaldı bu ülke. Neden kaldığını da çok bilmiyorum aslında. Pakistan'daki adam burada ne işi var onu da bilmiyorum. Ama öyle ya da böyle. Konaklama ihtiyacı oluyor. Adam diyor ki ya Pakistanlı adam diyor sanki diyor işte 2 milyonluk evi mi aldı? Pakistanlı adam 2 milyonluk evi almıyor. O gidiyor dandik bir evde kiraya tutuyor ya. O dandik evdeki kiradaki adam çıkmak zorunda kalıyor. Bir başka pahalı evdeki kiraya geçiyor. Bir başka pahalı evdeki kiracı çıkıyor. Ya biraz param var diyor, ev alıyor. Bu işler silsile yoluyla gerçekleşir. Ve baktığımız zaman şimdi birçok veriyi TradingView üzerinden takip edebiliyoruz ama konut fiyatlarını arkadaşlar Merkez Bankası üzerinden takip edebiliyorum. Bu da %100 rasyonel mi emin değilim. Biraz daha yüksek çıkabilir. Çünkü TÜİK rakamları mesela enflasyon %50 %60 çıkıyor arkadaşlar. Bir bakıyoruz ama peynir 2,5 katına çıkmış. O yüzden burada çok yorum yapamıyorum ama Merkez Bankası verilerine göre 2018'de endeks 100 civarı iken şu an 1000 civarına ulaşmış. Yani tam tamına 10x yapmış. Bu durumda son 5 yılda en çok kazandıran şey arkadaşlar konut. Ki bu Temmuz'da alınmış. Temmuz'dan sonra da ciddi bir artış var. Yani konut çok ciddi arttı arkadaşlar. Ciddi anlamda konut arttı bu ülkede. Ben ilerleyen dönemlerde daha da artacağını düşünüyorum. Hep diyorlar ya balon. Ya ne balonu, gözünüzü seveyim. Yani krediler açılsın, insanlar ev alamıyor. Ev alamadığı zaman kira fiyatları çok artıyor. Kira fiyatları çok arttığı zaman canını dişine takıp ev almaya çalışıyor. Ev satılmasın diyorlar. Ev satılmazsa bu sefer kira fiyatları artacak. Çok ciddi miktarda arkadaşlar. Konut bir ihtiyaçtır. Şu an lükse kaçtı. Umarım bir gün düzelir. Oradan hızlıca Nasdaq'a geçiyorum. Amerikan borsası. Ya diyeceksiniz ki ya Amerikan borsası hocam nasıl işlem yapalım? Bununla ilgili bir video da çekeceğim arkadaşlar. Quantifory veya Midas üzerinden yapabilirsiniz. Ben bugün size Quantifory'den ilerleyen dönemlerde bunu kullanım videosunu anlatacağım. Quantifory üzerinden Amerikan borsası hisseleri alabilirsiniz. Amerikan borsasına baktığımız zaman arkadaşlar 10x yapmış. Yine konutla aynı miktarda artmış. BIST'e göre daha hızlı artmış açıkçası. Ve tabii bunların içinde temettüler var arkadaşlar. Yani Amerikan borsasının hisselerinin bazıları temettüyle gelir veriyor. Biz mesela geçen testi aldık falan. Çok çılgın hisseler var. Çok muazzam hisseler var. Bunları ilerleyen videolarda anlatacağım. Bu silsileyi kıracağız. Şimdi geliyoruz göz bebeğimiz arkadaşlar Bitcoin. Bitcoin'e gelmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Yatırımla ilgili iki konudan bahsetmek istiyorum size. Arkadaşlar yatırım konusunda en büyük kulağınıza tavsiye olması gereken konu şudur. Warren Buffett da aynısını söylüyor. En büyük yatırımı kendinize yapın. Kendinize yatırım yaptığınız süre boyunca kazanacaksınız. Bu bir. Bir diğeri de parayı uzun vadeli bir oyun olarak görün. Yani ya bana soruyor biri, diyor ki bir yıl sonra düğünüm var, ne yapabilirim? Ya bir yıl içinde yapacağın her şey sana hata yaptıracak. Süreli parayla olmaz. Bu uzun vadeli bir oyun. Yatırımlarınızı bu şekilde düşünmeniz lazım. Buradan Bitcoin'e geçtik arkadaşlar. Bitcoin şu an çamur atılıyor işte. Yan yattı, çamura battı. Bak işte Borsa İstanbul çok kazandırıyor. Bitcoin ne yaptı ki? Arkadaşlar bu Bitcoin size ne yaptı diye başlayayım. Bitcoin son 5 yılda bakın. Şimdi bazıları şey diyor işte son 15 yılda en çok Bitcoin artmış. Ya Bitcoin'in ilk halka arza edildiği güne bakmayacaksın. Ama işte ben ona bakmıyorum. Bitcoin'in 20 bin dolar seviyesini gördükten sonraki döneme bakıyorum. Ve Son 5 yılda Bitcoin %2000 artmış. 20x yapmış. Arzı dünyada tamamen sınırlı olan tek yatırım aracı şu an Bitcoin ve listede birinci sıraya gidiyor arkadaşlar. 20x yapmış. Çok ciddi bir oran yapmış. Son 5 yılda çok kazançlı bir miktar. Şimdi bir tane de arkadaşlar size sürpriz yapacağım. Nvidia, yapay zeka ve işte işlemciler. En büyük işlemci üreticilerinden biri arkadaşlar Nvidia. Nvidia'nın 2018'de hissesini alsaydınız 255 lira civarındaydı. Şu an arkadaşlar 12.300 lira. Ve tam tamına %7700 artmış. Yani arkadaşlar 77x yapmış. Listenin birinci sırasında Nvidia tutuyor. Tabi buraya Apple'ı koyduğumuzda da çok korkunç bir performans gösterecek. Tesla'yı koyduğumuzda da çok korkunç bir performans gösterecek. Biz ilerleyen dönemlerde böyle korkunç performanslar, böyle başarılı performanslar gösterecek hisseleri kovalayacağız arkadaşlar. Bunları da inşallah sizlere sunacağız. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Size de bir sorum olacak. Sizce bundan 5 yıl sonra en çok kazandıracak yatırım aracı hangisi? BIST mi olacak? Nasdaq mı olacak? Bitcoin mi olacak? Konut mu olacak? Dolar mı olacak? Bunları yorum olarak bekliyorum. Fikirlerinizi de söyleyin. Çünkü fikirleriniz çok değerli. Arkadaşlar bu benim Twitter hesabım. Kripto ile ilgili anlık gelişmeleri en hızlı burada aktarıyoruz. Muhakkak katılmayı unutmayın. Telegram duyuru kanalımızda ise çok güzel fırsatlar geliyor. Aklınıza takılan bir şey olsa yorum olarak sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.